Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizlere özellikle bir konuda uyarı yapmak istiyoruz. Özellikle sizden ricamız eski, eski bilgilerinizi tekrardan okumanız, tekrardan insanlara hakikatin örtülen gerçeklerini anlatmanız. Neden böyle bir şey istediğimizi belki merak etmişsinizdir. Öncelikle sizlere şunu açıklamalıyız. Eda'nın ve diğerlerinin önceki paylaşımlarında aslında sizler fragmanı izlemiştiniz. Şimdi ise o tebliğlerden filmin kendisini izleyeceksiniz. Nasıl mı olacak? Orada olan her şeyi yaşadığınızı anlayacaksınız. Öncelikle Eda'nın Eda'nın tebliğlerinden birinde demiştik. Sizleri gruplara ya da tarikatlara çekmek isteyecekler. Sizlere onlardan olduğunuzu söyleyecekler. Onlara söyle Eda demiştik. Sizler hiçbir tarikat, hiçbir grup üyesi değilsiniz. Ona her seferinde olacak olanları öncesinden yazdırmıştık. İşte sizler tebliğlerin tarihleriyle olacak olan şeyleri görmüş olacaksınız. Söyle onlara Eda. Tebliğlerimizin ne olduğunu akledemeyenler için tekrardan söyleyelim o halde. Tebliğlerimiz Rabbimizin izniyle sizlere indir, sizlere öğretilmek üzere indirilmiş Hakk'ın kelamlarıdır. Rabbimizin öğretilerini sizlere özellikle uyarılan bir kavim olmanızdan ve özellikle yeni dünya düzeninde inşanın Anadolu'dan, Mezopotamya'dan başlamasının sebebiyle sizlere Rabbimizin kelamlarından ikram ettik. İkram-ı kelamı da özellikle yazdırmaya devam edeceğiz. Lakin özellikle şunu anlayamayan, idrak edemeyen bazı insanlar var. Meleklerin sadece peygamberlerle iletişime geçeceğini, meleklerin sadece ibadet etmekle görevli olduklarını söyleyenler de var. Onlar insanlara bilgi vermezler, onlar insanlarla iletişim kurmazlar diyenler de var. Söylesene Eda onlara. İsa peygamberin annesiyle olan iletişimimiz neydi peki? Onunla ilgili onunla ilgili şunu söyleyecekler. Ama o peygamberin annesiydi. Sizler de nesiniz diyecekler. Onlara de ki Eda, madem böyle düşünüyorsun, İsa peygamber doğmadan önce Meryem anne miydi? Onun çocukluğunda da onunla iletişimimiz vardı. Rabbimizin kelamlarını ona öğretirdik. Zira peygamberimizi güzel yetiştirsin, onu güzel eğitsin diye. Sizler birer anne olduğunuzu unutmayın. Özellikle sözümüz anneleredir. Çocuklarınızı öyle güzel yetiştirin ki çocuklarınız sizlerin öğretilerini ileride yaşatsınlar ve anlatsınlar.
Baba olanlara da söyle Eda. Onlar da kelamlarını, öğrendiklerini çocuklarına aktarsınlar. Onların özgür bir iradesi olduğunu ve bu iradeyi Rabbimizin onlara verdiğini, Rabbimizin bizleri koruduğunu ve bizleri çok sevdiğini her zaman hatırlatsınlar. Zira Rabbimizi sakın Rabbimiz seni taş eder. Sen kötü bir çocuk olursan sana ceza verir demeyin. Rabbimizi sakın kötü anlatmayın çocuklarınıza. O yüzden dememiz odur ki bizler melekler olarak özellikle Rabbimizin katında sadece melekler de yoktur. Rabbimizin katında görevli olan birçok varlık vardır. Ama sizler Rabbimizin katındaki varlıklara özellikle melek dediğiniz için o şekilde bilin. Ama bizler gerçekten hakikatin katında görevli olan melekleriz. Meleklerin dışında bizlerle birlikte görev alan farklı ruhaniyet, ruhaniyetler, özellikle sizlerin hiç ama hiç bilmediği, daha önce ismini dahi duymadığı varlıklar da var. Özellikle insanların yanına arkadaş olarak, arkadaş ve öğretici, uyarıcı olarak farklı varlıklar gidebilir. Bunlar Rabbimizin katından olursa iyilik ve güzellikte, birlik ve beraberlikte insanları buluşturmak üzere Rabbimizden verilen öğretileri aktarırlar. Sizler, sizlere özellikle hiçbir zaman varlıksal olarak görünmezler. Sizler bunları rehberler olarak nitelendirebilirsiniz. Lakin özellikle ruhların rehbere ihtiyacı yoktur. Rehber olarak adlandırdığınız aslında sizlere Rabbimizin ilminin öğretilmesi için yanınıza gönderilmiş olan yol arkadaşlarınızdır. Onlar sizlere ilhamiyeti aktarırlar, frekansın akışını düzenlerler. Şimdi garip garip bakanlar var Eda. Ne yani? Ruhların rehberleri vardı. Bizler öyle öğrenmiştik diyorlar. Onlara de ki Eda, birçoğunuzun işte yanıldığı nokta burası. Sizler ruhani alem, bizlerin boyutuyla ilgili hiçbir bilgi sahibi olmamanıza rağmen öyle bir şekilde anlatıyorsunuz ki gerçekten bizler bile şaşkınlıkla izliyoruz. Sizlerin bilmediği öyle çok şey var ki sizler yıllardır kitaplardan öğrendiklerinizi, başkalarından öğrendiklerinizi aktardınız. O halde sizlere şunu söyleyelim. Boyutların insanların, boyutların insanlar arasında değiştiğini biliyor muydunuz mesela? Lakin bu değişimin nasıl olduğunu ileride öğreneceksiniz. Ama sizlerin bilmediği öyle çok şey var ki, mesela sizlere göre insanlar bir boyutta yaşar. Farklı varlıklar başka boyutta. Sizler çok yanlış biliyorsunuz. Rabbimizin katında, onun katında farklı varlıkların görevli olduğunu söylemiştik sizlere. Hayvanların, çiçeklerin olduğunu söylemiştik. Sizler anlamıyorsunuz. Sizler Rabbimizin katını bile bölmeye çalışıyorsunuz. Söyle onlara Eda. Rabbimizin katındakilerle ilgili hüküm vermesinler.
Şahit olun bu dediklerimize, anlattıklarımız haktandır. İkramı kelamın sözlerinin haktan olduğunu öğreneceksiniz. Kelamlarımızın Rabbimizin izniyle insanoğlunun kalbine indirildiğini anlayacaksınız. O halde söyle onlara Eda. Fıtratını hatırlayacaksan eğer, kalbini Rabbine döneceksen eğer, özündeki seni bulacaksan eğer, haydi sözünü ver ve okumaya başla sen de. Zira sizlere dediğimiz gibi Rabbimiz sözünü tutandır. Özellikle fıtratını hatırlamaya çalışan, kendini bulmaya çalışan ve söz veren ruhlar artık okumaya başlayacak. Müjdeler olsun onlara. Rabbimizin selamı hepinizin üzerine olsun. Bugünkü müjdemiz bu olsun. Söyle onlara Eda. İnanıp inanmamak önemli değil. Çaba harcayacaksan, Rabbimle konuşacaksan ve ona sözünü verip hakikati okumak için, öğrenmek için gerekeni yapacaksan, haydi bugün sen de sözünü verenlerden ol. Sözünü verdikten sonra Rabbimizin sana bir işaret vermesiyle okumana başla. Sen oku ki hakikatler yayılsın. Sizler okuyun ki hakikatler açılsın. Gerçekler aydınlansın, aydınlatsın. Marifetin buradaki insanlarda olmadığını sen de aklet. Sen de okuduğunda anlayacaksın ne kadar kolaymış okumak. Demek ki bizler bunca yıldır Rabbimizden boşuna uzak kalmışız diyeceksiniz. Söyle onlara Eda, tuhaf tuhaf bakmasınlar. Vahiy mi geliyor demesinler yine. Bunun adı Hakk'ın kelamının kalbe inmesidir. Rabbimizin öğretilerinin insanoğluna öğretilmesidir. Okumak işte böyle olur. Okumak işte kalbe indirilenleri dilinden çıkarmakla olur. Kalbe indirilenleri ruhunla, bedeninle yaşamaktır. Okuduğunuzu öğrenin deriz, idrak edin deriz, işte bunu deriz. Selam olsun Hakk'ın katından geleni kabul edene, selam olsun Rabbimizin kelamından gözlerinde yaş birikene dediler.